Merhaba arkadaşlar. Ben yeni katıldım. Şimdi odamıza gidiyoruz. Bugün oda durun kapkaranlık. Şimdi size odamı tanıtacağım. Ben yeni geldim. Yeni katıldım yani grubumuz gruba. Şimdi geldik. Yarın yarın sizlerden küçüklük fotoğraflarımızı göstereceğim. Bura benim yatağım. Gördüğünüz gibi. Bura dolabım. İşte siz bilirsiniz. Bura kardeşimin yatağı bakın. İşte bu da kardeşimin oyuncakları. Ben buradayım. Bu videoya yüz bin like gelirse küçüklük fotoğraflarımı göstereceğim. Gelmese bile göstereceğim. Bugünlük bu kadar yeter. Bir de benim gözlerim yeşil. Benim adım Derin. Görüşürüz.